DiziHome kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisi bu akşamki bölümde neler olacak? Herkesin yürekleri ağzına geldi Yusuf'un hastalığıyla birlikte. Nazmiye Hanım bize resmen kan kusturacak gibi. Biz Yaman ve Seher'in arası bir an önce düzelsin, mutlu bir aile olsunlar derken bu sefer de dizimizin en masumu Yusuf'u hasta etti senaristimiz. Bir an önce senaryoda iyileştirilmeye gidilmesi gerekmiyor mu? Benim fikrim bu yönde. Siz de beni destekliyorsanız fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın ki sesimizi Nazmiye Hanım'a hep birlikte duyuralım. Yaman ve Seher Yusuf'un hastalığıyla yıkılmış haldeler. İkisi de bunu kabul edemeyecekler ama kendini çabuk toparlayan Seher olacak. Çünkü birinin dik durması gerekiyor. Yaman'ın küçüklüğünden gelen travması Yusuf'la birlikte tekrar gün yüzüne çıktı. Terk edip gidilmek Yaman'ın en korktuğu şey. Yusuf'u kaybedebilecek olmayı bu yüzden kabullenemiyor. Tutunduğu tek gerçek abisi ve Yusuf'tu. Onları kaybetmek istemeyecek. Bu konuda Seher ona yardımcı olacak. Yusuf'un bir an önce iyileşmesi için tedaviye başlanması gerekli. Hemen tedaviye başlayacaklar. Bu ikilimiz için zorlu bir süreç olacak. Çok düşüp çok kalkacaklar. Her düştüklerinde yalnız kendileri olacak ve birbirlerini ayağa kendileri kaldıracak. Birbirlerine olan öfkelerini bir kenara bırakıp Yusuf için çabalayacaklar. Bu arada ikilimiz tekrar eski hallerine, birbirlerini anlayan, destek olan zamanlara dönecekler. Dosya meselesi daha sonraya kalacak gibi görünüyor. Önceliği ikisinin de Yusuf olacak bu süreçte. Böylece bir analizimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki gün görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.